Aa! Aşkım hoş geldin.
E orada inşallah kal, hiç çıkamazsan oradan.
Bebişim. Aşkım bu orman bağıramıyor.
Ya ne, üstüne başına bak, ne yapıyorsun orada ya? Ne? Oh! Allah Allah, Allah.
Aşkım benim aşkım. Hoş geldin. Yuvamıza hoş geldin. Gel gel. Gel. Gel gel. Aşkım yok.
Ne öpücüğü ayol üstün başı.
İki defa verdim bir de. Gel gel.
Ya sen... Ya ne yapacağız Meriç biz seninle ya?
Allah'ım ya.
Meriç ne yapacağız yani senin?
Uy, böyle yapacağız işte. Yuvayı kuruyorum. Bak böyle saracağım seni. Gel gel. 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 Ham maddesi kalas, Meriç Erkan Palas. Lay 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 lay. Misafir odamız gel. Aşkım. Misafir odamız. Al. Bura. Bura misafir oda. Bak tam doğal. İstediğin gibi. Mesela otur. Otur. Oturma istersen dur. Bak buradan gözetleme koyayım. Biri geliyor değil mi? Diri dit. Ben çıkacağım. Buradan. Böyle bakacaksın etrafa. Oturabilirsin. Çocuğun olduğunda rükletme satılmışıdır. Hepsi buraya oturabilirler. Buradan atladım. Çocukların sallanma yeri. Şeyim dar geldi. Ondan sonra seni sallanma yeri bura. Burası senin sallanma yeri. Nehir geçiyor. Balık tutabilirim. İstediğin kadar da bağır. Gürültüden rahatsız olan yok.
Bana böyle bakacaksın.
Aşkım sana bakacağım diye ben getiririm burada.
Yani bu burası salon salamanje, orası ne gözetleme yeri.
Al. Al. Ödül, rüklettir, satılmış.
O, onlar, onlar da,
Kumar, hepsinin yatakları var. Burada çocuklarımızın resimleri var. Bak. Hüdaverdi, Junior Meriç, Dürdane, Cemşir. Beğendin mi? Doğru söyle. Manzaraya baksana aşkım.
orada da masamız var ha.
Deremiz akıyor. Baksana aşkım, bak bak güzelliğe bak. Su altından geçiyor. Kurbağalar, canlılar, duyun. Aaaa! Meriç geliyor. Duyuyor musun hayvanların sesini? Bak.
Meriç biraz normal ol, konuşalım. Bu, bu böyle hakikaten ben seninle böyle devam edemeyeceğim.
Aşkım doğal bir ortam kurdum yani böyle baş başa olacağımız bir evimiz gibi.
Ben çok teşekkür ederim. Yani yaptıkların normal mi abi? Burada bu, burada bu, burada bu.
Aşkım bak. Tamam yani belki böyle bir yaşam zor olabilir ama inan bunun daha sistematik, daha oturmuş, altyapısı sağlam bir şekilde. Yani bu bir ya, temsili resim bu.
Allah'ım bana hakikaten sabır ihsan et. Yani, yani hakikaten zembille kafamdan aşağı indim.
Temsili resim aşkım. Aşkım bak vallahi temsili resim yani. Hani ben böyle bir adam olacağım doğal yani. Beğenmedin mi beni?
Yani bunu seni hangi kadın beğenir? Yani oradan mağaranın içinden çıkıyorsun.
Aşkım bak. Ya bunu dallardan hemen sardım bak.
Yatak odamız bilmem ne diyorsun. Yani yok böyle bir şey ya.
Aşkım ne olur ya. Ya senin gözün hiç giremeyecek miyim ben ne yapacağım ki?
Ya böyle gözü ya pazara çıkarsın bağırırsın tamam.
Şiir yazarsın.
Aşkım ben maymunluk yapmıyorum ki burada.
Yani şiirin bile şey gibi erikler, kavunlar bilmem sanki halden mal alıyorsun, anlamadım keman çalarken.
Bak. Aşkım ben burada yani şimdi maymunluk mu yapıyorum?
Allah Allah.
Aslanlar gibi, Tarzan gibi geldim önüne.
Tamam bağırma, bir kere bağırmadan konuş.
Kimse rahatsız oluyor mu? Burada rahatsız olan var mı Tarzan'la?
Ya normal otur da konuşalım, bu hareketlerin normalleş, yani bir normalleş.
Konuşalım aşkım. Tamam.
Yani amacın nedir yani, bu yaptığın hareketler normal mi değil mi?
Aşkım hiç gözüne giremeyecek miyim sen? Ben burada kendime göre doğal bir ortam oluşturdum.
Ya şu, ya bu, bu kafandaki ne burada bir sebze meyvesi falan.
Ya dalları sardım ya öyle.
Ya şunlar biraz normal de erkek olsana ya.
Aşkım ne yapayım ya? Ya bunda bir şey yok ki.
Ya ben sevmiyorum bu hareketlerini.
Tamam aşkım yapmam bir daha.
Hakikaten kafayı yedirtiyorsun bana.
Yapmam aşkım, söz bir daha yapmam söz.
Ya otur şurada konuşalım ya.
Tamam söz veriyorum. Bak söz olsun diye bak gerçekten söz için bağırıyorum. Bak buna söz veriyorum bak.
Her tarafta rezil oluyorsun. Traktörle otele gir giriyorsun.
Aşkım yolda kaldım.
Kumun içine...
Otobüs beni acayip bir yerde bıraktı. Yürüyemem ya o ağır bavulla.
Aa, keman çalarken bir şiir okuyorsun. Dünyada böyle bir şiir olayı yok. E, erikler, kavunlar, karpuzlar.
Aşkım ama bir tane. Bak şimdi harflerin sonu uyumlu olması lazım.
<coughs> Benim kalbimi bu şekilde alamazsın.
Vezni tutsun diye. Aşkım gülmen de için yani vit vitamin.
Ya gülmeyeyim, gülmeyeyim. Sen yeter ki hareketlerini... Beni madem bu kadar çok seviyorsun, hareketlerini bir kontrol altına al. Yani be, beni sevdin de bu kadar...
Tamam aşkım. Yani bu kötü mü yaptım burada?
Yani böyle bir sevgi yok dünyada yani.
Ya sen doğayı sevmez misin? Yeşilliği sevmez misin? Ben geldim burada kendime göre güzel bir şey.
Ya severim de böyle mağaranın içinden çıkan bir adam.
Aşkım orası çok nostaljik bir ortam.
Ya orada yılanı var, yılanı var.
Gel gir benimle oraya, gel gir.
Ben girer miyim böceği var.
Ne yılanı ya, ne yılanı ya.
Bak ben işte bu hareketlerini sevmiyorum bir. Senin sonunda ben böyle kafana vura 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 adam edeceğim.
Tamam dur ya. Tamam.
Böyle bağırma.
Tam bağırmayacağım söz.
Bağırmayacağım değil
Bağırmayacağım.
mi? Allah'ım.
Seni seviyorum. Öyle yapma sebebim benim bağırmamı istiyorsun şu an. Söz olsun diye bağıracağım. Yani bunlara söz verdiğime dair bağırıyorum. Bu bağırmamın sonunda senin istediğin gibi adam olacağım. Söz veriyorum.
Ya ben sana ne diyorum yani?
Aha, aha buraya yazdım. Tamam bak.
Ya ben de seni bağıra bağıra adam edeceğim.
Tamam bağıra bağıra adam olacağım.
Ha. Bak anlatıyorum son defa. Benim, benim tarzımdaki oturmasını kalkmasını bilen, meclisin içine giren, yani beş yıldızlı otele traktörle girmeyen, normal arabayla giren veya yayan yürü, onun için vicdan azabı çekmem, sevginin büyüklüğünü anlarım.
Tamam. Tamam. Tamam söz veriyorum. Tamam.
Ama lütfen hep tamam aşkım. Yani her şey tamam aşkım. Arada sırada şak, şakalar yapabilirsin, tamam o da güzel.
Tamam.
Ama böyle her saniye böyle bir, bir, bir adam dünyada yok, eşin yok yani.
Tamam yok yapmayacağım. Söz yapmayacağım. Tamam.
Yani eşini bulamam mesela.
Anlaştık. Tamam. Tamam tamam anlaştık.
Şaka yapmak istiyorsan şaka yerinde yapma. Hoptur hoptur hoptur.
Tamam dakika başı yok. Tamam arada yapacağım onu da söz. Ama ona izin vereceksin tamam mı? Tamam çak anlaştık tamam çak çak.
Yani şaka olur. Söz mü?
Söz çak. <laughs> Tamam arada ayrı bara
Eğer benim de adım Tuğba'sa ben de seni adım edersem ismimi sileceğim. Yani burama getirdim benim yani.
Tamam. Tamam aşkım tamam söz tamam. Ama bu sürprizimi de şimdi yeme ya.
Yani bir anaokulundaki bin çocukla uğraşmaktansa yani seninle uğraşmayı tercih etmiyorum ben.
Şimdi söz adam olacağım söz.
Giderim iki bin çocukla uğraşırım, onları adam ederim ama sen adam olacağım olmayacağım bilmiyorum.
Tamam. Tamam bu sefer harbi çak bak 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 numara yapmayacağım. Bak bak çak. Çaktım tamam bak ciddi ol söz.
Zaten bir daha o hareketi yapsaydın burada kendini bulurdun herhalde.
Tamam. Tamam sen sil.
Tamam anlaştık, söz verdim. Ama bundan sonra yanımdasın, tamam.
Ya şöyle otur diyorum yine başına otur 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 böyle bir adam yok.
Otururum aşkım. Tabii ne otururum? Ciddi ol.
Ya Meriç yine bir şey yapma, normal otur, normal otur, normal otur ha.
Aşkım bir şey yapmadım. Tamam normal otur ama bir şey yapmadım. Şımarıklık yapmadım.
Yani adam gibi otur, şımarmadan otur.
Tamam. Tam oturdum.
Hayret bir şeysin ya. Yarım saat böyle otur bakalım.
Burada.
Evet orada.
Tamam.
Şimdi Ahu Tuğba yarım saat orada oturmadı, oturmasını istediniz Meriç Bey'in.
Evet.
Daha siz giderken arkanıza hölölölö yaptı.
Belli tabii yapacak yavaş yavaş.
Sizce o yarım saat oturdu mu?
Bilmiyorum yine bir şeyler bulmuştur. Orada da rezil olduk. Soğuk Pınar alabalık öğretmenler açmış. Onlar da yani onlar da bir yıl bunun gibi ne genç nesiller yetiştirmişler.
Ama Ahu Hanım, tamam da şikayet etmeyin.
Yani öğretmenlere versen onları da delirtir orada.
Siz kendinize değişik bir şey açtınız.
Tabii soğuk pınar alabalık sıcak pınar oldu.
Diyorsunuz ki Ahu Tuğba size öğretecek.
Ben ısıttım orayı. Havam.
Ne dedi?
Ya. Ya ben orayı ısıttım havamda. Adam dedi ki soğuk pınardı burası, sıcak pınar yapacağım ben.
Efendim yarım saat A, e, Meriç Erkan nasıl uslu durdu? Buyurun seyredin.
Ben elimden geleni yaptım. Oldu.
Ya Meriç yine bir şey yapma, normal otur, normal otur, normal otur ha.
Aşkım bir şey yapmıyorum. Tamam normal otur ama bir şey yapmadım. Şımarıklık yapmadım. Oturdum.
Yani adam gibi otur, şımarmadan otur.
Tam adam. Tam oturdum.
Hayret bir şeysin ya. Yarım saat böyle otur bakalım.
Burada.
Evet orada.
Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Tam yarım saat oturacağım. Yarım saat. Yarım saat oturacağım, bir saat oturacağım. Madem aşkımı ispat etmekse oturacağım. Hem de böyle oturacağım. Ama daha önce bir dereye baksam iyi olur. Aa, kurbağalar var lan. Oturuyorum aşkım ben. yirmi dokuz dakikam kaldı. Ondan sonra sözünü tutacaksın ama bana. Aşkım! Aşkım oturuyorum. Sabır bu, adamlık bu. Gör gör! Adam gör be! Adam gör! Kral oturuyorum bak bak. Adam gör adam. Adam gibi de oturacağım. Yapıştırdım, baliyle yapıştırdım aşağıya. Hadi bakalım. Zamkla yapıştırdım. Heh, oturamam zannediyor. Nereye kayboldu ya? Satisfaction. Satisfaction.